Balık etliden çok zayıfa doğru böyle değişen bir çizgimiz var.
Ya da duygusal yeme davranışını sık gösteren kişiler, bunları da konuşabiliriz.
Ne oluyor? Hangi semptomları görüyoruz? Neler yaşıyorlar? Risk faktörlerimiz nelerdir?
Ama yani kadınların üzerinde bu zayıflık güzelliktir baskısının erkeklere göre biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Batı'da böyle zayıf kadın idealize ediliyordu. İşte aktrisler, ne bileyim şarkıcılar zayıftı. Doğu'da ise işte biraz daha balık etli, işte anaçlığın simgesiydi falan. Yani bütün vücudu böyle yıpratan, ciddiye alınması <laughs> gereken, yani kilo vermenin basit bir yöntemi gibi ya da bir şımarıklık gibi görünmektense ciddi bir hastalık olduğu anlaşılması gereken bir hastalık grubu yeme bozukluğu. Obezitenin en sık nedenidir duygusal yeme. Sağlıklı düzenli beslenme diyebiliriz buna. Yani her besin grubundan makul miktarda alındığı. Aslında bazı beslenme alışkanlıkları çocukluktan itibaren gelişiyor. Ve orada verilen bir takım yanlış mesajlar ya da kazandırılan yanlış alışkanlıklar ileride bu konuda zorlanmasına neden olabiliyor.